Şimdi herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum öncelikle. Arazimizi hazırladık. Size bahsettiğim gibi arazinizin analizlerini kesinlikle yaptırın. Farklı farklı bölgelerden farklı farklı şekilde topraklar alın ve bu toprakları tahlile gönderip ona göre dikime başlayın. Bizim elimizde basit usul dediğimiz bir cihazımız var. Biz bu cihazla toprağın hem nemini ölçüyoruz hem de pH'ını. Yani şöyle basit bir şekilde gösterebileceğim, toprağın içerisine sapladığımız zaman birkaç saniye beklediğinde nemliyse eğer toprak ölçümünü gerçekleştirir. Yani bu da aşağı yukarı %70, %80 doğrudur. pH oranı 9 doğru. Bu toprak çok kireçli bir toprak. Şimdi burada biz bunu ne yapacağız? Biz burada kükürt uygulaması yaparak bu tarlayı daha verimli bir hale getireceğiz. Şimdi ben bunu bardakla da aynı şekilde testini gerçekleştireceğim. Toprağa bardakla bir ekleme yapıp kükürt dökeceğim. Bu kükürtle ölçüm yapacağım. Kükürt ne kadar etki sağlıyor? Amino asit nasıl bir etki sağlıyor? Bunları videosunu da paylaşacağım. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Arazinizi kesinlikle tahlillendirin ve ona göre ekim dikim yapın. Yani şu anda bu tarlada benim aşağı yukarı 4 kilo gibi bir kükürte ihtiyacım var. Ama düşük gelseydi 2 kilo yeterli olacaktı. Daha düşük gelseydi hiç kullanmayacaktım. Bu mantıklı bir analiz. Nem ölçümü de yapar. Nem ölçümlerinde de böyle bir cihaz aldığınız zaman ne zaman sulayacağınızı, arazinizde ne kadar nem olduğunu, ki bir yere yapmayın bunu. Sürekli farklı farklı yerlere gömerek uygulayın. Zaten her gömdüğünüz yerde aşağı yukarı ortalama sonuçlar aynı gelir. Herkese teşekkür ederim.